Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam UEFA Şampiyonlar Ligi son altı turu rövanş maçında Real Madrid'in konuğu Leipzig. Real Madrid Leipzig maçı başlıyor.
A meaningful occasion, and all week long the football chatter has centered around this game and these talented teams.
Takımlar sahadalar, <clears throat> soyunma odasındalar ve bakın yedek kulübesi görüntüdeydi.
Which one will outwit the other in a packed and passionate stadium?
Stadyum görüntüde, Santiago Bernabeu'da Real Madrid'in konuğu Leipzig.
So many questions to be answered on a day of destiny. Don't go anywhere. All the action coming up next on E A T V.
Futbolcular görüntüde ve teknik direktörler birbirlerine başarılar dilediler.
Hello from one of the great venues in world football, the Estadio Santiago Bernabeu in Madrid.
Düdük geldi ve mücadeleye Real Madrid takım başlıyor. Vinicius Junior, Bellingham,
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson. And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage and match day one.
Rodrigo gidemedi. Carvajal alamadı topu.
My goodness, so much to look forward to. It's Real Madrid facing R B Leipzig.
Ve Leipzig hata.
Well, the first game of the group is so vital. You just can't get off to a losing start.
Rodrigo ile geliyor Real Madrid.
This could be a tight battle today, Derek.
Rodrigo ortası kalecinin eldivenlerinde kaldı top.
Well, scrimmage from the goalkeeper, routine. And the starting players for Real Madrid. Kepa is the goalkeeper. Carvajal starts with Ferland Mendy in the fullback positions.
Arda Güler. Arda. Arda gidiyor.
Federico Valverde plays alongside Jude.
Arda. Arda Güler vurdu, kaleciden döndü. Dönen top. Orta geldi kaleci.
The keeper at the second time of asking.
Well, he's just pulled off a great first save there. Now they can all calm down.
Vinicius Junior gidemedi.
The challenge that was required. A world-class talent. That would be a good description for Vinicius Junior. What might we see from him today?
I would describe him as majestic with his playing at his best. He glides past defenders. He's got that ability to run with the ball into open space. He can pick out a pass. He can wriggle out of tight situations.
Pas hatası.
He's the most creative player on the field today.
Leipzig takımı atakta. Arda Güler girdi araya, kaptı top, pas hatası.
Leipzig regaining possession. And he's in.
Atak devam ediyor. Leipzig'in vuruşu, kalecide kaldı top.
The opportunity.
Courtois hemen kullandı topu.
Well, a bit wasteful from the Merengues.
Müthiş bir pas Bellingham. Bellingham gidemedi.
There it breaks down, but credit to the defence.
Bellingham.
Amadou Haidara. There to take it away. And playing it through.
Şimdi
Now the task is to remain focused.
Vinicius Junior'la geliyor.
Oh, a genuine opportunity, but it was squandered.
Aa, yanlış pas, yanlış şut.
Goal kick.
Vinicius Junior dışarıya.
Amadou Haidara. Simakan. Benjamin Henrichs.
Sağ kanattan geliyor Leipzig.
Mohamed Simakan. Simons.
Simons.
Relying very much on their passing game in a bid to take the lead.
Vuruş defanstan döndü.
And you've just witnessed a moment of truly high-class goalkeeping.
Kaleci Courtois. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Leipzig.
Absolutely right. What a save that is. He's reacted so quickly.
Corner kick played in.
Kaleci yumrukladı topu.
Half-hearted clearance.
Atak devam ediyor.
No way through.
Kapattılar önünü.
Corner once more.
Bir korner daha. Köşe vuruşu kullanıyor Leipzig. Orta geldi.
I'll tell you what, that is really top-class defending.
Defansa kaç topu. Atak devam ediyor. Döndü sol kanada. Girdi içeriye verdi, vurdu. Defanstan döndü.
Brilliantly blocked.
Defans girdi araya. Şimdi kontratak şansı. Dediğim anda ilk yarının son düdüğü geliyor.
And the first half is in the history books here at the Bernabeu.
İlk yarıda gol yok. sıfır sıfır. Real Madrid sıfır, Leipzig sıfır.
Well, he was one of their better players in the first half, but needed to be better still.
İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Leipzig takım başlıyor.
Second half excitement to come, we hope, here at the Bernabeu.
<clears throat> Allah Allah. Arda Güler'in pası.
Decisive pass.
Vinicius Junior gidemedi.
And cleared away.
Bellingham, Valverde.
Benjamin Henrichs.
Sağ kanattan geliyor Leipzig.
Haidara.
Henrichs. Pası
Henrichs. And it's been ruled offside.
offside. Hakem offside bayrağını kaldırıyor.
And a strong tackle.
Müthiş bir pas.
Could be dangerous.
Vinicius Junior. Junior Vinicius orta.
Ball was put into the right area, but no one able to capitalise.
Uzak noktaya Rodrigo'nun uzağına.
Schlager. It's with Lukas Klostermann. And we have thirty minutes to go.
Rodrigo.
Really inventive stuff from Real here. Crossing opportunity.
Rodrigo girdi, verdi pasını. Bir vuruş kaleciden döndü.
And you've got to
Atak devam ediyor. Vinicius Junior ve gol. Gol gol gol.
That will do it. They've been and now they've been rewarded.
Gol bir sıfır. Bir anda pas hatası defansta.
Valverde mi?
Just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also tidy finish.
Valverde. Gol Valverde.
That's a nice goal.
Real Madrid bir sıfır önde. Arda Güler, Arda Güler'in golü. yirmi dört numaralı oyuncu. Evet, Arda Güler'di tabii ya.
That could prove to be a massive goal.
Gol Arda Güler.
Just
Real Madrid Arda Güler'in golüyle bir sıfır öne geçiyor ve Arda Güler çıkıyor. Luka Modric oyunda. Golü attı.
And Leipzig get us moving again.
Arda Güler.
Quick reply required after the disappointment of conceding. Haidara.
Golün adı Arda Güler.
Giving the ball to the opposition that time.
Golünü attı. Oyundan çıktı. Rodrigo ile geliyor Real Madrid.
Rodrigo.
Rodrigo ortası. Bir vuruş ve gol Vinicius Junior. Vinicius Junior'un golü. iki sıfır oldu maç bir anda. Real Madrid iki, Leipzig sıfır.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better. Just the right area, and he makes the finish look so easy.
Goller Arda Güler'den ve Vinicius Junior'dan geliyor.
What a good goal that is.
We have twenty minutes left in this game. Simons. Very good interception.
Bellingham. Rodrigo. Rodrigo. Rodrigo çekti, vurdu kaleciden de dönen top ve gol.
I must say, much to the annoyance of the keeper.
Modric. Luka Modric'in golü. Modric oyuna girdi, golünü attı Real Madrid'de.
Well, here's the replay, and this is what you're always told as a kid. Go for the far post, make it difficult for the keeper, and then hope your teammate is ready for any rebound. He does exactly that, and they get their reward.
on numaralı oyuncusu Luka Modric'in golü.
What a good goal that was.
Oyuncu değişikliği var Real Madrid'de. Real Madrid üç, Leipzig sıfır.
So on they go again, and every indication that Real are going to stroll to victory here.
Luka Modric attı çalımını geçti. Luka Modric vurdu, defanstan döndü. Luka Modric atak devam ediyor. Devam ettirmedi.
Openda.
Penda.
David Raum.
Kaptırdı topu Leipzig.
And Carvajal untidy in possession there.
Carvajal gidemedi. Girdi araya, kaptı topu.
And that is how to beat your opponent. Oh, what an opportunity!
Bellingham gidemedi.
The break looked promising, but the danger has been averted. Has eyes for goal.
Vuruş defanstan döndü.
What a block!
<clears throat>
What about the stoppage time situation? Two minutes the word.
Son dakikalar artık.
Schlager. Back with Poulsen.
Leipzig takımında son şans.
Schlager.
Ve doksan dakika sona eriyor.
And there is the full-time whistle.
doksan dakikanın sonunda Real Madrid Leipzig'i üç sıfırla geçiyor ve adını çeyrek finale yazdırıyor.
Real Madrid pick up all three points in this uh, opening match in the Champions League.
Yeah, it's so vital to get off to a quick start in these group stages.
Real Madrid üç, Leipzig sıfır maç sonucu.
They'll be happy with the three points, but now they have to back it up in the next game.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Six points and you're halfway there.
Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın.
Well, we're focusing on him for a reason.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Played with real authority in attack.